Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Cin Ali'lere devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi 7 dakika, 15 1 dakika olmuş videomuz. Ve ben sizi böyle gösteriyorum ya. Aslında bunlar düz gözüküyormuş. Ben de onları taktım yani düz gözüküyor. Şu an siz okuyabiliyorsunuz. Bunu biliyorum. Yani Cin Ali'nin falan filan.
YouTube mu çekiyor?
Hı? Bu arada babamı bilmeyen yoktur. Şöyle kapatayım da görünmesin.
Aç ben görsünler ya.
Seni biliyorlar değil mi zaten?
Bilsinler beni, herkes tanıyor beni.
Evet doğru ya.
Ben meşhur bir adamım.
Video çekmişti bir kere.
Merhaba sayın
Tabii ki de izleyeceğiz.
kanal izleyicileri, Ömer'in fanları, hayranları. Nasılsınız, iyi misiniz?
Tabii ki de iyi izleyecekler.
Ömer çok başarılı yayınlar yapmaya başladı.
Ama yayın yapamıyorum canlı yayın çünkü bir sıkıntı çıkıyor, yapamadım.
Dikkatinizi çekiyordur.
Neden acaba?
Sonradan yayınlarsın, önemli değil.
Sen bakarsın neden olmadığına.
Tamam. Kolay gelsin, görüşmek üzere.
Tamam. Babamı da gördünüz zaten. Babamı görebilirsiniz. İlk kanallarında falan bir sürü video çekti. İnşallah YouTube buna bir şey vermez. Ya bu şey yapmış falan filan babasını göstermez. Çünkü babam zaten şey elim kanlı çalışan bir adam, koskoca ve böyle zaten bu. Koskoca yani bir şeyde çalışan adam. Şimdi size kaldığımız yerden devam ediyorum. 7'yi bunu anlatacaktım, anlatmamışım. Gördüğünüz gibi Cin Ali okulda. Cin Ali okula başlıyormuş. Ve şu anda biz Cin Ali'nin atı, Cin Ali'nin topu, Cin Ali'nin topu, Cin Ali'nin kara gözlü kutusu, Cin Ali'nin oyuncakları, Cin Ali'nin okula başlıyor, Cin Ali okulda. Tamam. Bunu gördüğünüz gibi böyle güzel bir kitap. Neşeli neşeli. Ne kadar güzeller değil mi? Oyun oynuyorlar işte. Onları başlangıcımız gördüğünüz gibi böyle. Cin Ali okulda. Abi bu kitabın ben bu yılda kurulduğuna çok şaşırdım. Ne oldu lan? Yani şurada gözükebiliyor. 1973 ne ya? 73 işte. Hadi başlayalım. Azıcık videoyu 5 dakika yapmaya zorundayım çünkü o kadar uzun videosu olmasını istemiyorum. Gördüğünüz gibi şuradakileri anlatmıştım öbür videoda. Hatta resimlerin altındaki noktalı çizgilere resimlerin adlarını yazınız. Bu arada ben dün kötü okuduğumu dur lan 2 dakikalık video mu oldu? Hadi bakalım. Böyle uzun bir kitaplara geldik artık. Gördüğünüz gibi ben bunu okumaya başlıyorum. 6 dakika olur ya. Ne? Hadi bakalım. İlk sayfasını okuyorum bildiğiniz gibi söylemiştim.
Şöyle gıdıklıyor falan, çok güzel resimlerimiz var. Hadi bakalım başlayalım. Çok güzel bir video olduğuna inanıyorum. Tabii de ben bu sağa bakmıyorum. Hadi bakalım başladık. Cin Ali okuldan ablası ile sevine sevine evlerine geldi. Annesine sarıldı. Anneciğim, okulumu çok sevdim. Öğretmenimi de sevdim. Öğretmen yanaklarımı okşadı. O da beni çok sevdi dedi. Yani ilk sayfasını okuduk ve bu kadar uzun bir sayfa görmedim hayatımda ben. Sonlara doğru 17. sayfa. Bu arada bu 18 sayfa olmuş. Çüş. Yani son bir sayfa kala böyle bayağı uzun. 6 dakika olacak bu video, ona bakalım. 6 dakika olacak. Şimdi sırada güzel bahçesinde. Yine hani çocuk bahçesinde. Bak bu güzel kitap harbiden. En güzel seriyle olan kitap bu kitaptır. Abi ben bundan güzel kitap okumadım ki. Yani gördüğünüz gibi başlangıcı bu, şöyle göstereyim. Başlangıcı bu. Yani sona falan var. İşte Ömer. Nasıl denk gelmiş Ömer ya? Cin Ali çocuk bahçesinde diye bir video. Hadi bakalım başlatalım. Yine aynı şeyimiz yazıyor. Okuyorum arkadaşlar. Bayağı o kadar güzel bir kitap ki arkadaşlar. Serilerden en güzeli bu olmalıdır. Hemen okuyorum. Cümleleri. <coughs> Falan filan. Mesela başlıyoruz. Bu arada 5 dakika olmuş. 1 dakika daha uzayacaktır tabii ki de video. Okuyorum. Cin Ali'nin mahallesinde bir çocuk bahçesi vardı. Cin Ali'nin annesi güzel havalarda her hafta çarşamba günü Cin Ali'yi Sunay ablası ve Selma'yı çocuk bahçesine götürürdü. Diye böyle bir çok güzel bir kitap. Arkadaşlar siz buraya tabii ki de alınca okursunuz buraları. Daha güzel. Bu arada böyle hayvan bir kitap görmedim hayatımda. O kadar güzel bir kitap ki arkadaşlar. Almanızı %100 tavsiye ederim. Bak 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 bak. Birazcık okuyor falan var işte. Aslında son sayfayı okuyabilirsiniz bak. Ben tutuyorum, durdurup okuyayım bence. Çok öğretmenler falan yazıyor işte.
Şuraya koydum. Sona geldik. Son kitabımız. Lan dur lan, böyle atışma bak şöyle. Alacaksın şöyle atacaksın. Sonra bak böyle işte. Neymiş? Cin Ali Kır Gezisi'nde. Bildiğiniz gibi biz öbür videoda anlatmıştım. Yani Kır Gezisi'nde falan filan. Kır Gezisi'nde gibiler demiştim ama biraz spoiler vermek istedim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Bu sefer burayı okuyor arkadaşlar. Dur dur bakabiliriz. Aa, 7 dakika oldu video. Neyse. Gördüğünüz gibi Cin Ali Kır Gezisi'nde bir fotoğraf var. İstiyorsanız durdurup okuyabilirsiniz. Ben zaten şöyle ilk bir gösteriyorum tabii ki de, bak böyle. Durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Anca zaten mis gibi okursunuz. Yani anlatıyorum. Neydi bunun ismi? He, Cin Ali Kır Gezisi'nde. Tamam, anlatıyorum. İlkbahar... Dur lan, öyle bir okuyuş olur. İlkbahar gelmiş. Her taraf yemyeşil olmuştu. Ağaçlar çiçek açmış. Her yer çeşitli kır çiçekler ile dolmuştu. Havada renk renk kelebekler uçuyordu. Cin Ali'nin okulu mahallenin kenarındaydı. Kır gezmeleri başlamıştı. Gördüğünüz gibi böyle bir kitap, böyle bir seri hayatımda görmedim ben. Koydu şöyle. Böyle bir güzel bir kitap görmedim hayatımda. Yani almanızı tercih ederim. Bu arada bilgisayarda neden video çekmiyorum? Mal gibi çünkü öyle. Temizliğim de çok güzel gözüksün, temizliğim de çok güzel gözüksün demişim. Hemen böyle tık tık. Bu arada babama videomu izlettim, çok güldü. Ya ya diye attım video var ya. Onu çok güldü babam. Bu arada söylüyorum şimdi, ben mal gibi böyle ıslak mendil ya da mendille sildim. Ve ondan sonra bu ıslandı tabii, içine kaçtı. Artık bir düğmeye basamıyorum. Fön makinesinin tabii ki de kurtuluşu var fön makinesi de. Bu yapacaksın ve tamam arkadaşlar, görüşürüz.